Suriye'deki savaş 15 Mart 2011'de başladı. 13 yıl sonra 8 Aralık 2024'te tarihi bir gün yaşandı. 61 yıllık Baas rejimi çöktü. Bu süreçte Türkiye'de bulunan 2 milyon 911 bin Suriyelinin yaklaşık 875 bini Türkiye'de doğdu.
Dünyaya gözlerini Türkiye'de açtılar. Vatanlarını hiç görmediler. Hafızalarında Suriye'ye dair bir tek anı bile yok.
Anne babaları vatansız kaldı, onlar da gurbette doğdu.
Ben Suriye'yi hiç görmedim, albümden bakıyorum. Eski fotoğrafları bakıyorum. Sürekli anneme ve babama soru soruyorum. Çünkü ilk kez Suriye'ye gideceğim.
Savaşın en büyük mağdurları çocuklar. Vatanlarını bilmiyorlar ve tanımıyorlar.
Annem babam Şam'ın yemeklerini, şarkılarını anlatıyor. Ben de Şam'ı merak ediyorum. Şam güzel olduğuna eminim.
Ülkelerini hiç görmeyen, sadece ailelerinin anlattıkları kadarını bilen Suriyeli çocuklar, ilk kez vatan topraklarına adım atacak olmanın heyecanını TRT Haber'le paylaştı.
Akrabalarım olacak, okula gideceğim, arkadaşlarım olacak ve her şey orada çok mutlu olacağım. Türkiye ikinci vatanım oldu. Ben Türkiye'de doğdum ve Türkiye'de çok çok mutlu oldum. Ama Suriye'ye gideceğim inşallah. Suriye'de benim vatanım oldu. İki vatanım oldu benim. Ben de çok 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 mutlu oldum Türkiye'de. Kutu kutu bense.
Şimdi sabırsızlıkla eve dönüş gününü bekliyorlar.
Ben Ankaralıyım. Suriye'ye geri döneceğim için çok mutluyum. Suriye'ye gidince oyuncaklarımı alacağım. Suriye'ye gelince yeni arkadaşlarımla paylaşacağım.
Türkiye çok seviyoruz.